Merhaba arkadaşlar, ben Anıl.
Ben de Ömer. Ömer Uylaş.
Çok az bir Nether'ı göstereceğim, sonra da videoyu bitireceğim. Değil mi Ömer?
Aynen.
Hadi bakalım girek. Ananı bacını kaportanı. Kaportanı arazi indiremiyor.
Manyak mısın oğlum?
Arazimizi indireceksin oğlum.
Böyle bir yer işte. Gahast falan var.
Dur oğlum. Ay.
<laughs> Oğlum bal kabağı turtası vardı ne güzel ya. Hepsini yok ettin abi. Amına koy.
Gidelim.
Hepsini yok ettin amına koyayım.
Lan ne küfür ediyorsun? Game mode'a geçip eşyalarımızı alacağız. Eşyalarım, eşyalarım, eşyalarım. Bu ne lan? Çıka çıka kask çıktı. Götüm götüm kaçacağım ben şimdi oğlum. Götüm götüm. Götüm götüm kaç.
Abi. Abi hadi gösterdik, bitirelim artık şunu.
Dur lan, bitireceğiz. Lan ne diyorsun oğlum? Manyadın mı ne yaptın? Manyadın mı ne yaptın?
Oğlum dikkatimi bozma ya.
<sighs> Evet.
Abi bizim evi dolaştırsam mı seyircilere canları sıkılırsa diye. Seyircilerin canı sıkılmasın diye. Biraz evi tur attırayım mı?
Dur ben ettireceğim.
Abi dur. Kamera manyadı.
Vay yandım. Game mode 1 yapıp.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirsek mi?
Hayır.
Abi hemen göstereceğiz dedin.
Tamam lan, bitireceğiz. Nedir böyle bir yer? Manyak bir Nether gezisi.
Bir de Herobrine burada yaşıyor arkadaşlar. Herhangi bir yerde
Böyle bir manyak evi yapmış. Manyak evi mi? Şey yapmış bulunmaktayız. Nether'ı gezmiş bulunmaktayız.
Abi atlasana.
Bye bye. Bye bye.
Kapatayım mı abi?
Bitirebilirsin.